Cumhuriyet bir milletin yeniden doğuşudur. Cumhuriyet geçmişten geleceğe uzanan en güçlü bağımızdır.
Cumhuriyet millet olmanın gururudur.
Cumhuriyet, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözünün vücut bulmuş halidir.
Cumhuriyet, özgür düşüncenin teminatıdır.
Cumhuriyet eşit hak ve adalet demektir.
Cumhuriyet kadınların ve erkeklerin eşitliğidir.
Cumhuriyet Atatürk'ün fikri hür, vicdanı hür gençlerine olan inancıdır.
Atatürk'ün bizlere bıraktığı en büyük armağandır.
Biz Cumhuriyet'in ışığını geleceğe taşıyan nesiller olarak
Cumhuriyetin değerlerini birlikte yaşatıyoruz.
Hep birlikte Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılını kutluyoruz.